Maliye Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada yeni dijital vergi kapsamında söz konusu şirketlerin dijital olarak yapılan satışlardan elde ettikleri gelirlerin yüzde üçü kadar on beş Aralık'a kadar vergi ödemesi yapmaları istendi. Hükümetin iki bin on dokuzda ülke içinde yirmi beş milyon avro, küresel olarak ise yedi yüz elli milyon avronun üzerinde gelir elde eden şirketlerin dijital hizmetlerden sağlanan yüzde üçlük vergi ödemeleri kapsamındaki bu kararı yönetim A B D ile bu yılın başında uygulamadı. Fransa hükümetinin söz konusu kararından sonra A B D Başkanı Donald Trump, Paris yönetimini Fransız şarabı ve peynirlerine vergi aktarımı getirerek dijital vergiye misilleme yapmakla tehdit etmişti.
Able to do this because statutorily we had to go through a process, but they'll, they'll never.